Herkese merhaba arkadaşlar. Laravel serimizin 21. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz bölümde ne yaptık? Kullanıcı modülünü tamamen bitirdik. Kullanıcı ekleyebiliyoruz, düzenliyoruz, siliyoruz. Durumunu güncelleyebiliyoruz veya bilgisini güncelleyebiliyoruz veya şifresini güncelleyebiliyoruz. Kendi kaydı varsa kendi kaydını silemiyoruz gibi kontrollerimizi eklemiştik. Şimdi ise blog ve haber kısmına geçeceğiz. Şimdi blog ve haberde ilk önce ne yapacağız? Bir liste sayfalarımızı oluşturacağız. JavaScript dosyaları varsa onları oluşturacağız. Model yapacağız. İşte sırasıyla veri tabanını oluşturacağız. Tablo yapısını tamamen sıfırdan biz oluşturacağız. Sonrasında artık bu habere, bloga dosya ekleme, editör kullanımı, işte normal dümdüz text olmayacak. Orada bir editör olacak. Büyük harf, kalın harf vesaire vesaire. Birçok seçenekler aslında olacak. Dosya yükleme işlemini Laravel'de API ile nasıl yaparız? Bunları öğrenmiş olacağız. Blog kısmı bu arada şöyle bir şey olacak arkadaşlar. Dil destekli. Bunu nasıl yapacağız? Veri tabanında bu ilgili içeriği blogda translate tablosu olacak. Translate tablosunda dil koduna göre tutacağız. Şu anlık biz ne yapacağız bu bölümde? Sayfa oluşturmayı, JavaScript dosyası oluşturacağız. Bir altyapısının temelini kuracağız. Sonra artık blog ve haber kısmı tamamen başlamış olacağız. Direkt başlayalım. İlk önce projemizi çalıştıralım. PHP artisan serve yapıyorum. Ve npm run dev yapıyorum. Tarayıcımı açtım, uygulamamı açtım, giriş yap dedim. Giriş işlemi başarılı. Kullanıcı yönetim modülüm dediğim gibi çalışıyor. Şimdi artık şu blog ve haber bu kısımda 404 hatası veriyor. Onu yapacağız. Ne yapalım? İlk önce ben bir tane class oluşturayım. Buraya diyorum ki blog class diyelim. Haber kısmında buna yönlendirebiliriz. Hiç problem değil. Login class'ın aynısını kopyaladım. Buraya yapıştırdım. İçeriğini boşalttım. Blog class diyelim. Bunu her halükarda yapacağız. Şu an altyapısını bir oluşturalım. Ondan sonra sırayla devam edeceğiz. API'sini oluşturalım. Blog API controller .php. Users API aynı şekilde kopyaladım. Buraya yapıştırdım. İçini boşalttım. Blog API controller şeklinde. Sonrasında pages kısmına geliyorum. Blog controller yapıyorum. Bunun users controller'ı kopyaladım, yapıştırdım. Ha, pardon, buraya değil. Bunu geri alalım. Aynen, blog controller'a geldim. Bunu blog controller yapıyorum. Burayı siliyorum. Buraya şu modeli de buradan kaldıralım. Pages users değil, blog index olacak. Şimdi ne yapmam lazım? Bir route eklemem lazım. Buraya geldim. Route Eşit get blog diyelim buna. Buna blog controller olacak. Class index name blog middleware'ini de ekledik. Şu an bir tane blog route'umuz var. Bunu bir de bizim menümüz olacaktı. Menü blade'imize geldim. Blog kısmımız nerede? Buraya route blog diyorum. Şimdi bu dil destekli olacak arkadaşlar. Uygulamamız dil destekli değil ama istek çevirebiliriz. Ama bloglar Türkçe, İngilizce gibi birçok dil seçeneğine sahip olmalı. Eğer bunu neden yapıyoruz? Yaptığımız web sitelerinin birden fazla dil seçeneği olabilir. Bunun için de blog tarafı, haber tarafı çok kullanılacak. SEO tarafında vesaire. Bunun için burayı dil destekli yapabiliriz. Ben bu şekilde kullanacağım. Siz isterseniz dil desteği eklemeyebilirsiniz. Tamamen aslında dil desteği şu. Gelen dil koduna göre veri alıp veri verme, veri kaydetme. Böyle olacak. Şimdi route'umu ekledim, sayfamı yeniledim. Blog habere geldiğimde hata verecek şu an. Pages blog index'im yok diyor bana. Ben de geldim. Pages revealing file değil, new folder. Blog index.blade.php. Hemen şuradaki index aynısını kopyaladım. Blog tarafıma yapıştırdım. Şuraya blog diyelim. JavaScript tarafına. Sırayla gidelim. Şunun içerisini boşaltalım. Buraya şu breadcrumb gibi kullandığımız yere blog list, blog haber listesi diyelim. Evet. Buraya bir açıklama girelim. Blog haber listesi ile blog haber ile saçma bir şey oldu ama deneyelim. Blog haber ile blog haberlerinizi, haber kayıtlarınızı listeleyebilirsiniz. Evet, şu anlık bir problem yok. Bu yazılar değişebilir. Tamamen size kalmış bir şey. Hiç eklemeyebilirsiniz. Sadece görüntü orası boş kalmasın diye yaptığım bir durum. Blog haber listesini yaptık. Blade'imiz oluştu. Controller API tarafımız oluştu. Şu an sadece JavaScript dosyasını oluşturmamız kaldı. Hemen geliyorum. Pages blog.js. Ben buradaki işte user CSS'in aynını kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Şimdi ben bunun içeriğini boşaltayım. Kullanmayacağım metotlarım var. Metotlarımı sildim. Şimdi burada aynı anda eventlarım var. Kullanmayacağım burada. Onu boşalttım. Burada get data metodum yok. Buna diyorum ki blog diyorum.
Yukarıdakiler kalabilir. Sonrasında ne yapmam lazım benim? Loader JS'me geldim. Buraya case blog geldiyse return new blog. Bunu buraya yap dedim. Bunu nasıl test edebilirim? Blog kısmının load kısmına bir alert vereceğim. JS ok şeklinde. Zaten direkt JavaScript ok olayı şey geldi bana. Yani benim bu da artık burada çalışabilir, kullanabilir halde. Yani biz ne yaptık? Route ekledik, blade'imizi ekledik, controller'ımızı, class'ımızı ve JavaScript dosyamızı altyapısını oluşturduk modülümüzün. Şimdi artık liste veya ilk önce bir veri tabanını oluştururuz. Sonra artık bu veri tabanına uygun bir listeleme metotları yazarız. Sonra yeni ekleme sayfası, düzenleme sayfası, dil değişkenine göre listeleme. Bunları yapacağız. Şu anlık bu kadar. Bundan sonraki videomuzda artık blog serimize tamamen başlamış oluyoruz. İyi çalışmalar, kolay gelsin dilerim.